Tehditlerin fırsata nasıl dönüştürülebileceğini anlamak, her gün yenileme bulmanın anahtar bileşenidir. Hayat çok talepkar hale geldiğinde ve ciddi zorluklarla karşılaştığınızda her yerde görünmez olan tehditleri görmek kolaydır. Üstesinden gelemediğiniz deneyimlerle sıkışıp kalarak kontrol eksikliği ve öngörülemezlik nedeniyle tehdit altında hissedebilirsiniz. Tüm canlılar arasında insanların mutlu olmak için en iyisini yapmaya çalışması garip değil midir? Ve çoğu zaman bu konuda çok da iyi değilizdir. Ancak tehditlerinizi gizli fırsatlara dönüştürmek için tutumunuzu değiştirebilirsiniz. Nasıl yapıldığını öğrenmeye başlayalım ve sonra meditasyona geçelim. Sizi ne mutlu eder? Başlarının üstünde çoğu insan hayatlarında çok zevkli deneyimler elde ettiğinden bahseder. İnsan içsel tatmin ile çok mutlu olur ve tatmin iyi olma durumuna bağlıdır. Bedenin gizli olasılıklar sunduğu yer işte burasıdır. Zihin-beden bağlantısı bir toplamdır ve her deneyimin zihninizde ve hücrelerinizde aynı anda farklı farklı sonuçları vardır. Zihin-beden bağlantısı bir bütündür ve her deneyimin zihninizde ve hücrelerinizde aynı anda farklı farklı sonuçları vardır. Bu bağlantıyı iş başında görmenin bir yolu da hafiflik temasıdır. Eğer açık kalpliyseniz bedeninizde fiziksel bir hafiflik hissedersiniz. Öte yandan depresyon ve üzüntü bizi ağır, yorgun ve enerjimiz tükenmiş gibi hissettirir. Stresli durumlarda bile hayatınızdaki hafifliği büyütme seçeneğine sahipsiniz. Çalışma ortamınızı daha hafif ve daha canlandırıcı hale getirmenin yollarını bulun. Yemeklerinizde hafif, taze yiyecekleri tercih edin.
Parlak güneş ışığı altında yürüyün ve temiz havayı iyice soluyun. Başkalarıyla kurduğunuz ilişki konusunda dikkatli ve incelikli olun. Onlara baskı yapmayın ya da stresli etkileşimlerle onları zorlamayın. Işık kelimesinin birçok anlamı vardır ve ne kadar çok keşfederseniz refahınız o kadar büyük olur. Bedenin hastalanmaya verdiği ateşlenme yanıtı iyileşme için gereklidir. Kendinizi kestiğinizde yaralı bölgeye daha fazla kan akar. Cildiniz kırmızılaşır ve ısı veya yanma hissine kapılırsınız. Kızarıklık, sıcaklık ve şişme akut iltihap belirtileridir. Fakat şimdi biliyoruz ki düşük seviyeli kronik iltihaptan kaynaklanan her büyük bozukluğa bağlı gerçekleşen uzun süreli hasarlar vardır. Sadece kan dolaşımındaki kimyasal belirteçleri inceleyerek tespit edilebilirler. Hissedemeseniz de bu iltihaplanma günlük yaşamda devam eder. Bedenin ısı teması, öfke, kızgınlık ve hayal kırıklığı gibi olumsuz duygular, argümanlar ve hatta suistimale dayalı ilişkiler ve çeşitli kimyasal katkı maddeleri, işlenmiş gıda ve büyük olasılıkla çok fazla şekerden kaynaklanan diyabet gibi sorunlarla ortaya çıkar. Serinlik teması burada devreye giriyor. İç huzur, örneğin gölgede oturmak ve rahatlamak gibi serin hissettirir. Temiz hava, yiyecek ve su serin ve ferahlatıcı etkiye sahiptir. Aslında ferah hissettiğiniz herhangi bir deneyim soğutucu etkiye sahiptir. Ancak beden ısı durumuna geçtiğinde stres ve iltihaplanma arasında güçlü bir bağlantı var gibi görünüyor. Zihinsel tutumunuzu tehditten fırsata doğru değiştirmek tüm farkı yaratan şeydir. Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken bir an için merkezi düşüncemiz üzerine odaklanalım. Bedenimi hafiflik ve serinlikle besliyorum.
Bedenimi hafiflik ve serinlikle besliyorum. Şimdi meditasyona hazırlanalım. Bir süre bedeninizi gevşetin ve rahatlatın. Yavaşça gözlerinizi kapayın. Nefeslerinizin farkında olmaya başlayın. Ve sadece yavaş ve derin nefes alın. Her nefeste daha derinden rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün Sanskrit mantrasını tanıyalım. Shivo HAM. Shivo HAM. Shivo HAM. Bu mantra, ben zamanın ve mekanın ötesindeki sessiz bilincim anlamına geliyor. Şimdi içinizden tekrarlamaya devam edin. Shivo HAM. Shivo HAM. Shivo HAM. Her tekrarda bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu genişletilmiş bir farkındalık haline açın. Kendinizi düşünceler, sesler veya fiziksel duyumlarla rahatsız hissederseniz, dikkatinizi mantrayı sessizce tekrarlamaya geri getirin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Shivo HAM. Shivo HAM. Shivo HAM.
Şimdi mantrayı serbest bırakma zamanı geldi. Sessizce oturarak derin ve uzun nefesler almaya bir süre daha devam edin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açın. Güne devam ederken bugünün merkezi düşüncesi üzerine odaklanın. Bedenimi hafiflik ve serinlikle besliyorum. Bedenimi hafiflik ve serinlikle besliyorum. Namaste.